Herkese merhabalar. Bu tarifte sizlere elma şekeri nasıl yapılır onu anlatacağım. Tarifi videonun altındaki açıklama kısmına ekledim. Bu tarif orijinalinin birebir aynısı. Emin olun bağımlısı olacaksınız. Elmaları kırmızı seçmeye özen gösterin. Elmalar sulu sulu olursa daha lezzetli olur. Hem sulu sulu olacak hem de sert olacak.
Kırmızı elma alıyorum. Kilosu altı doksan. Bundan bir kilo alıyorum. Bir adet kuşburnu çayı alıyorum. Fiyatı beş yetmiş beş. bir kilo şeker alıyorum. Fiyatı beş yirmi beş. Limonun kilosu on iki doksan. Bundan bir adet alacağım.
Tüm alışverişi yaptım, fiyat bilgilendirmesini yaptım. Şimdi tarif yapmaya geçebiliriz. Normalde bu tarifi gıda boyasıyla yapılır. Ben gıda boyasız yapmaya çalışacağım. Bir su bardağın içerisine bir adet kuşburnu çayını ekliyorum. Üzerine sıcak su ekliyorum. Bunun demlenmesini bekleyeceğim ben. Böyle görüyorsunuz rengini nasıl verdi. Bir beş dakika bunu bu şekilde bekliyorum. Demlenirken ara ara bunu batırıp çıkarın. İyice demi çıksın. İyice koyulaştı zaten görüyorsunuz. Ne kadar beklerseniz o kadar koyulaşır. Bence bu koyuluk yeter. Suyunu ziyan etmemek adına bunu bu şekilde iyice sıkıyorum. Ve bunu kenara alıyorum. Dediğim gibi buna gıda boyası da kullanabilirdik. Hatta size şöyle göstereyim. Şöyle bir su bardağı suyu kenara ekliyorum. Eğer buna gıda boyası kullanacaksanız iki tatlı kaşığı gıda boyası eklemeniz gerekecek. Bu bir. Bu da iki. Bunu da bu şekilde karıştırıyorum. Kırmızı gıda boyası kullanmanız gerekecek. Ben bunu metrodan aldım. Metrodan bunu temin edebilirsiniz ya da internetten satın alabilirsiniz. Kırmızı sıvı gıda boyası olarak geçiyor. Dediğim gibi kuşburnuyla olanı bu. Bu da gıda boyasıyla olanı. Ben bunu kullanacağım. Bunu kullanmayacağım. Tamamen size renk farkını gösterebilmek için çıkardım. Gıda boyasının tek bir avantajı sadece renk. Ben de bunu bu şekilde kullanmıyorum. Ön yargısı olanlar için bunu deneyeceğim tabii. Gıda boyası da kullanabilirsiniz. Sıkıntı yok ama bunu gıda boyası yapacağım. Bunu kenara alıyorum. Bir adet limonumuz var. Limonumuzu kesiyoruz ve suyunu sıkıyoruz. Limonu sıktık. Çekirdeklerinden ayırmak için başka bir bardağa aktarıyorum. Tam tamına yarım çay bardağı çıktı. Tüm malzemeler hazır. Şimdi pişirme işlemine geçebiliriz. Ocağın altını yakıyorum. Tavayı ocağa ekliyorum. iki buçuk su bardağı şekeri tencereye ekliyorum. bir su bardağı kuşburnu tencereye alıyorum. Bunu iyice karıştırıyorum. Bunu sürekli karıştırmanız gerekecek. Özellikle şeker erime aşamasında sakın ama sakın bırakmayın. Bunu bu şekilde sürekli karıştırın. Rengine bakar mısınız? Tam istediğimiz gibi. İstediğimiz renk işte bu. Yani gıda boyası olmadan da olabiliyormuş. Gıda boyasını ön yargınız varsa dediğim gibi kullanmanıza gerek yok. Gıda boyası kullanmak isteyenler de kullanabilir. Orijinalinde gıda boyası kullanılıyor. Evet, şeker tamamen eridi. Ben bunu sürekli bu şekilde karıştırdım. Hiçbir şekilde durmadım. Ve bunu bu şekilde karıştırmaya devam edeceğim. Ateş Ateşiniz orta ateşte olması gerekiyor. Ne çok yüksek ne çok kısık. Bunu sürekli bu şekilde karıştıracağız ve kaynadıktan sonra yirmi dakika tutacağız. yirmi dakika boyunca bu şekilde kıvama gelene kadar karıştıracağız. Kaynamaya başladı. yirmi dakika tutuyorum. yirmi dakika boyunca bunu bu şekilde karıştırıyorum ve kıvama gelmesini bekliyorum. Kaynamaya başladıktan on dakika sonra limon suyunu ekliyorum. Limon suyunu ekledikten sonra karıştırmaya devam ediyorum. Limon suyu yerine limon tuzu da kullanabilirsiniz ama limon suyuyla çok daha lezzetli oluyor. Elmalarımızı şu şekilde tahtalara geçireceğiz. Bunun ikisi de Migros'ta bulunuyor. Kalın olanı, ince olanı. Ben kalın olanı tercih edeceğim. Elmanın arka tarafından bu şekilde geçirmeniz gerekecek. Bu şekilde geçiriyorum. Hepsini bu şekilde yapıyorum. Elmaların hepsini bu şekilde tahtalara geçirdim. Kenarda tepsinin içerisine yağlı kağıt ekledim. Elmaları şekerine batırdıktan sonra bu yağlı kağıdın üzerine koyacağım. Yağlı kağıt yapışmasını engelleyecek. Elmaların üzerine şekerini koyduğumuzda bunun üzerine koyacağız ve alt tarafının yapışmaması lazım. Şekeri çünkü donduğu zaman yapışkan bir kıvam haline geliyor. Onun için yağlı kağıdın üzerine hepsini ekleyeceğiz. İyice kıvama geldi. İstediğimiz kıvam bu şekilde. Ve şimdi bunun altını kapatıyoruz. Elmaları şekere buluyoruz. Evet, altını kapattım. Kıvamı böyle daha belli. Görüyorsunuz. Tam da kıvamı bu şekilde olmalı. Altını kapattıktan sonra bir dakika dinlendirin. Dinlendirdikten sonra elmaları batırın. Dinlendirdim. Şimdi yaptığımız şekerli karışımı bir tarafa topluyorum. Elmamızı tutuyoruz. Her tarafına iyice yediriyoruz. Aynen bu şekilde. Her tarafına gelmesine özen gösterin. Değmeyen yerleri şu şekilde alıp yedirebilirsiniz. Aynen bu şekilde benim yaptığım gibi. Ve her tarafına yedirip aynen bu şekilde tekrardan bir tur atacağım. Şu şekilde ve bunu bu şekilde kaldırıyorum. Fazla şiresini alıyorum. Fazla şiresini aldıktan sonra yaptığım tepsiye yağlı kağıdın üzerine ekliyorum. Aynen bu şekilde. Bunun üzerine koyabilirsiniz. Yaptığımız şireli karışımı bir tarafa topluyoruz. Elmamızı batırıyoruz ve her tarafına bu şekilde yediriyoruz. Üst tarafına değmeyecektir. Ve üst tarafı için şu şekilde dikleyip yine havuz yapıp havuzdan üst kısımlara kaşık yardımıyla ekliyoruz. Yani her tarafına şiresinden yedirmeye çalışıyoruz. Her tarafına şiresinden yediğine emin olduktan sonra tekrardan bir tur attırıp daha sonra fazla şiresini alıyoruz bu şekilde. Havada bir on saniye bu şekilde tutuyoruz. Havaya tuttuktan sonra bu şekilde yağlı kağıdın üzerine ekliyoruz. Hepsini şireye batırdık. Çok güzel gözüküyor gerçekten. Şimdi sabırsızlıkla donmasını bekleyeceğiz. Önce oda sıcaklığında bekleteceğiz. Daha sonra bunu buzdolabında bir saat dinlendirebilirsiniz. Şiresi zaten kısa süre içerisinde sertleşecektir, göreceksiniz. Ben bunları iki saat kendi haline bırakıyorum. iki saat sonra görüşmek üzere. Elmalı şekerlerimiz oldu. Çok da güzel gözüküyor. Şimdi bunların tadımına geçeceğim. Dışarıda iki saat beklettim. Buzdolabında bir saat beklettim. Şimdi en sevdiğim zamana geldi. Tadım yapacağım. Bakalım nasıl olmuş. Şunu şöyle çıkarıyorum. Göründüğü gibi rahat rahat çıkıyor. Şimdi tadına bakacağım. Bakalım nasıl.
Dışarıda satılanın aynısı olmuş resmen. Çok güzel olmuş. Çok başarılı. Şöyle bir tane daha tadına bakacağım. Gerçekten muhteşem olmuş. Tavsiyede bulunacağım tek şey, bunu iyice soğutmanız gerekecek. Yemeden önce hatta bir parça buzluğa atabilirsiniz. Bir on dakika buzlukta kalıp o şekilde tüketebilirsiniz. Lezzet tartışmasız on numara olmuş. Muhteşem olmuş gerçekten. Herkese afiyet olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.